Evet arkadaşlar, yirmi sıra arttırmamı yaptım. <clears throat> Bonbonlarımın arası bonbonumla birlikte sekiz ilmek oldu. sekiz, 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 sekiz. Burada üç tane biliyorsunuz. Dördüncüye bonbon yaptık. Arttırma iki ilmek, üç oldu. Dördüncüye bonbonumuzu yaptık. Bu şekilde devam ettik. yirmi sıra arttırmamızı yaptık. Buradaki boşlukları saydık biliyorsunuz. Burada arttırma yerlerimizi saydık. yirmi sıra oldu. Eriş modelimiz de ortaya çıktı. Her on ikide bir ilmek arttırmamızı yapıyoruz. on iki sırada bir. Şu şekilde arkadan sayıyoruz. on iki tane olunca on üçüncüye ilmek <clears throat> arttırmamızı yapıyoruz. Şimdi kol ayrımlarını yapacağız arkadaşlar. Peki nasıl yapacağız? Şimdi düz sıradayım. Bu şekilde sekiz tane düzümü örüyorum. İsterseniz aynı şişten devam edin. İsterseniz ayrı şişlerden devam edebilirsiniz. Eriş modelim için ters örüyorum. Ön taraftayım. Evet arkadaşlar, ön bölümümü ördüm. Şimdi ayırıcımı çıkartıyorum. Bir ajurumu ön bölüme, diğer ajurumu da kol bölümüme aktaracağım. Şimdi artık ayırıcılarıma ihtiyacım yok. İsterseniz yine kullanabilirsiniz şu bölümde. Şimdi gidip tekrar geri döneceğimiz için düz bir şekilde örüyoruz. Ajurlarımızın arası da yedi sıraydı arkadaşlar. Şuradan sayınca iki, dört, altı, yedi, sekizinci sırada bonbonlarımızı yapıyorduk. Şimdi kol ayrımını göstereyim arkadaşlar size. Buradan artık kollarımızı örmeye başlayacağız.
Evet arkadaşlar, başa geldik. Ayırıcımı çıkartıyorum. Bir ajurumu kola katıyorum ve artık kol örgüme devam ediyorum. İsterseniz başka bir şiş kullanın. İsterseniz aynı şiş üzerinden devam edebilirsiniz. Şimdi sadece kol örümümüzü yapacağız. Kol örümümüzde yine bonbonlarımızı yedi sırada bir yapacağız. Aralarında sekiz ilmekle yapacağız. Yani yedi ilmek, sekizincisi bonbonumuz olacak. Yine kenarlarda üç ilmek, dördüncüsü bonbonumuz olacak bu şekilde. Lastik bölümüne kadar örelim. Gelelim arkadaşlar kol bölümünü de. Arkadaşlar kol boyumuzu bitirdim. Şimdi lastiğe geçeceğim. Lastiğe geçmeden önce ölçüyorum. Burası otuz bir santim olmuş. otuz bir santimde lastiğime geçiş yapıyorum. Lastiğimi geçerken de kesim işlemi yapacağım. Örmeden alıyorum arkadaşlar başı. Bir ters bir düz olarak öreceğim. Bir ters bir düz örerken düz olanlardan altı tane keseceğim arkadaşlar. Ara ara kesimler yapacağım. Bir tane kestim. İkinciyi kesiyorum. Ama düzden kesim yapıyorum. Düz olanı kesiyorum. Kötü bir görüntü olmasın diye arkadaşlar. Tersimi yaptım. Düz, ters, düz, ters. Üçüncüyü kesiyorum. Ters, düz, ters, düz, ters. Dördüncüyü kesiyorum arkadaşlar.
Ters, düz, ters, düz, ters. Beşinciyi kestim arkadaşlar. Ters, düz, ters. Evet. Bu şekilde başa geliyorum arkadaşlar. altı tane kesim yapıyorum. Başa geliyorum. Evet arkadaşlar. Lastik bölümümüze geçtik. Hem de altı tane kesim yaptık ara ara. Şimdi bir ters bir düz olarak on beş sıra kol lastiğimizi öreceğiz. Tabii bu sizin elinizin gevşek veya sıkı olmasıyla da alakalı. Ben on beş ördükten sonra tekrar santim olarak ölçeceğim. Ölçümünü tekrar size söyleyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde daha rahat oluyor çünkü. Benim elim çok sıkı olduğu için sıkı örüyorum. Herkesin örgüsüne genelde uymuyor benim elim. Evet arkadaşlar, lastik kolumuzun lastiğini de bu şekilde ters düz olarak devam ediyoruz. Evet, şu şekilde ters düz oldu. Üç buçuk şişimi takmıştım arkadaşlar ben. Lastiklerimi üç buçuktan, diğer yerleri dörtten örüyorum. Siz tabi dörtten örmek istiyorsanız dörtten devam edebilirsiniz. Ben bir de kollarda geri kıvırmayı sevdiğim için geri kıvrılan katlama yapabileceğimiz bir lastikti. Fazlasını yapıyorum her zaman. Kendim de çok sevdiğim için. Uzun kolu seviyorum yani. Evet arkadaşlar. Lastiğimiz belirginleşti. Bir ters bir düz olarak üçüncü sıramızda tamamlıyoruz.
on beşinci sırayı yapalım. Tekrar santim olarak söyleyeceğim ben size arkadaşlar. on beş sıra yapalım. Tekrar görüşürüz arkadaşlar. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, on beş sıra lastiğimi ördüm. Şimdi tekrardan pardon on dört sıra lastiğimi ördüm. on beşinci de kesim yapacağım. Şimdi ölçüm yapıyorum. Kaç santim olmuş? Toplam otuz altı santim kol boyumuz olmuş. Şimdi kesim yapıyorum. Örerek kesim yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde kolumuzu da kesimini yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde kesimimizi yapıyoruz. Sonra diğer kola geçeceğiz. Nasıl geçeceğimi göstereceğim. Şimdi kesimi yapalım, bitirelim. Tekrar görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi diğer kol için ipimizi bağlayalım. Bu tarafı zaten örmüştük biliyorsunuz. Bu taraftan tekrar devam ediyoruz. Bu taraf biliyorsunuz pirinç eriş örneği olduğu için tersten örümümüzü yapıyoruz. Arka bölümünü örüyoruz arkadaşlar. Diğer kol tarafına geçeceğiz. Kol tarafına geçtiğimiz zaman tekrar buradaki gibi bir ajurumuzu arka tarafa bırakacağız. Diğer ajurumuzu kolumuza öreceğiz. Eriş modelimiz için tersten örüyoruz arkadaşlar. Kolları düz ördük biliyorsunuz. Bonbon yaptık.
Evet arkadaşlar, diğer kol ayrımıma geldim. Buradaki ajurumu arka bölüme aktarıyorum. Buradakini de aynen düz bir şekilde örüyorum. İsterseniz farklı bir şişten de yapabilirsiniz. İster bu şişten de devam edebilirsiniz. Kol bölümünü örüyorum arkadaşlar. Yine diğer taraftaki gibi yedi sırada bir bonbonlarımızı yapacağız. sekiz ilmek aralarında kalır şekilde bonbonla birlikte sekiz ilmek olacak. Bu şekilde bonbonlarımızı yapacağız. Şuradan başa kadar gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kolun diğer başına geldim. Buradaki ajuru kola katıyorum ve geri dönüyorum arkadaşlar. Örmeden alıyorum. Ters örgüyle otuz santim olana kadar devam edeceğim. otuz santim olduktan sonra altı tane lastikte lastiğe başladığımda altı tane eksiltme yapacağım ara ara. on beş sıra lastiğimi öreceğim ve kolumu da bitirmiş olacağım. Diğer tarafta ne yaptıysak aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Sonra beden bölümünün örümüne geçeceğiz birlikte. Bu kolumuzu da tamamlayalım. Tekrar görüşelim arkadaşlar. Anlamadığınız bir şey olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Cevap veririm. Kolay gelsin arkadaşlar. Arkadaşlar iki kolumu da bitirdim. Örmediğim sadece ön bölüm kalmıştı. Şimdi ön bölümden devam ediyoruz arkadaşlar. İpimi bağladım. Evet. Buradaki ajurumu da ters bir şekilde örüyorum. Eriş modeli için.
Ve başa geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başa geldim. Düzlerimi düz ördüm. Şimdi ters bir şekilde tersinden dönüşümü yapıyorum. Örmeden aldım. Düz bölümü tersten örüyorum. Şimdi eriş modeline geldik. bir, iki, üç tane var arkadaşlar. Bunu tersten alıyorum. bir, iki tane var. Düzden alıyorum. Ters, düz. Eriş modelini sizlere ayrıyetten anlatacağım zaten arkadaşlar. Şimdi koltuk altına geleyim hemen. Evet arkadaşlar, ön tarafı ördüm. Şimdi koltuk altındayım. Şu şekil birleştirmemi yapıyorum. Birleştirmem için hiçbir ilmek artırımı yapmıyorum. Sıkı bir şekilde ilmeğimi örüyorum. Bu şekilde birleştirmemi yapıyorum. Şu şekilde birleştirmemi yaptım arkadaşlar. Diğer koltuk altıma geleyim. Tekrar görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer koltuk altıma da geldim. Buranın da birleştirmesini yapıyoruz. Sıkı bir şekilde ilmeğimi sıkıyorum. Açılma olmasın diye. Evet arkadaşlar. Şimdi bedenimizi komple örümünü yapacağız.
Evet arkadaşlar. Bu şekilde birleştirmemizi yaptık. Buradan da bu şekilde birleştirme. Evet arkadaşlar. Şimdi hırkamın boyu otuz santim oldu. Şimdi lastiğe başlıyorum. Lastiğe başlarken ara ara kesimler yapacağım. Hemen size göstereyim lastiğimizi. Bir ters bir düz lastiğimizi yapıyoruz. Düz olanları arkadan birinci kesimimi yaptım. İkinci kesimimi yaptım. Üçüncü kesimimi yaptım. Şimdi şu koltuk altına kadar bir kesim yapmayacağım. Üç kesim yeterli burası için. Bir ters bir düz lastiğimi başladım arkadaşlar. otuz santim olduktan sonra bir ters bir düz. Şimdi buradan bir tane daha kesiyorum. Düzlerden kesim yapıyorum arkadaşlar.
Bir ters bir düz lastiğimi örüyorum. Şöyle ikinci kesimimi yaptım. Yani beşinci kesimim oldu. Şöyle alt, altıncı kesimim. Şöyle yedi. Toplamda on tane kesim yapacağım arkadaşlar. sekiz. Evet arkadaşlar, toplamda on tane kesim yaptım ara ara. Şimdi lastik bölümümü örüyorum. Bir ters bir düz olarak. Burayı da beş santim öreceğim. beş santim ördükten sonra hırkamız hazır olacak arkadaşlar. Kollarını dikeceğim. Düğmelerini dikeceğiz. Ve hırkamız hazır olacak arkadaşlar. Şu şekilde bir ters bir düz olarak örmeye devam ediyorum. Arkadaşlar hırkamı bitirdim. Düğmelerini taktım. Bir tane düğmemiz eksik olmuş. Onu da dikeceğiz. Bonbonlu kollarımız. Şöyle yaka düşürmemiz, eriş modeli, hırkamız hazır arkadaşlar. Kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olun. Beğendi butonuna basmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açın lütfen. Kolay gelsin arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için.